Merhaba değerli izleyiciler, Sektörler Arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi sizlere Aydın Didim'den seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden birine, Destina Restaurant'a konuk olduk. Yanımızda firma ortaklarımızdan Şuayb Bey bulunmakta. Bakalım bize bu güzel lezzetlerle ilgili ne gibi bilgiler aktaracak. Merhabalar Şuayb Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkürler, bizlerdeyiz. Öncelikle sektörümüz ve hizmetlerimizden bahsetmeden değerli izleyicilerimize kısaca sizleri tanıtmak istiyoruz.
Tabii ki.
Şuayb Bey kimdir ve kaç yılında sektöre giriş yapmıştır?
Adım Şuayb Kaya. Ee, iki bin on üç yılında sektöre başladım. iki bin on dört yılında mekanımızı kurduk.
iki bin on dört yılından beri de Destina Restaurant olarak sektörde hizmet vermekteyiz.
Evet.
Destina Restaurant'ın güzel lezzetleri nelerdir? Biraz da onlardan bahsedin bizlere.
Lezzetlerimiz e, bütün lezzet olarak her şeyimiz e, pide, çorba, kebaplarımız var.
Pideniz bulunmakta. Hı hı. Geniş bir hizmet yelpazesine sahibiz Destina Restaurant'ta.
Ee, evet. Evet.
Biraz da Destina Restaurant'ın ileri yönelik plan ve projelerinden ipuçları alalım sizlerden.
Plan projemiz e, bir hedefimiz var ulaşmamız için. Mesela nasıl diyeyim, on üç tane mekan açmak, on dört tane mekan ilerimiz var. İnşallah tabii ki zincirleme olarak büyümek istiyoruz.
Şubeleşmek istiyorsunuz. Hı hı.
İnşallah daha da güzel olacak. Yani tabii ki, tabii ki.
Kalitenizden ödün vermeden hizmet yelpazenizi genişleterek büyümek Destina Restaurant'ta tek hedefiniz diyebiliriz değerli izleyicilerimize.
Evet. Evet, lezzetin şampiyonu olmak istiyoruz yani gerçekten adı, tadı, lezzet noktası Destina Restaurant.
Şuayb Bey, evet. Evet.
Başka?
Her zaman da böyle olacak.
Evet.
Şubeleştikten sonra da bunu, e, tüm Didim'e duyuracağız aslında.
İnşallah.
Efendim, gıda sektöründe hizmet veriyorsunuz ve insan sağlığını birinci dereceden etkileyen bir sektör aslında. Bundan dolayı hizmetlerinizde kullanmış olduğunuz ürün ve malzemelerinizi nerelerden temin etmektesiniz ve temin aşamasında nelere dikkat ediyorsunuz? Yani hassas olan noktalar nelerdir?
Hassas olan noktalar, birincisi kullanma tarihleri, ikincisi çalıştığımız mekanların temiz olması, Ee, aldığımız ürünler zaten kaliteli.
Hı hı. Taze olması, organik olması.
Tabii ki, tabii ki, ee, nasıl diyeyim?
Bu şekilde tedarik ediyoruz ve tedarik aşamasında da dikkat ettiğimiz noktalar bunlardır diyebiliriz kısa olarak.
Evet,
Efendim, yapmış olduğunuz başarılı çalışmalarınızla sektörünüzün en iyilerinden biri olmayı başardınız. Ancak buna rağmen bu sektörde yalnız değilsiniz. Sizlerle birlikte birçok restoran işletmesi hizmet vermekte.
evet.
Sizleri diğer restoran işletmelerinden ayıran en önemli özellik nedir? Ve değerli misafirlerinizin sizleri Destina Restaurant olarak tercih etme sebebi nedir?
Dürüstlük ve hizmet.
Hı hı.
Yani güzel, güler yüzlü hizmet. Nasıl diyeyim? Şöyle diyelim. Mesela emsalsiz lezzet, güler yüzlü hizmet diyelim.
Hı hı.
Yani müşterilerimize karşı tabii ki.
Kaliteli hizmet, hijyenik hizmet en büyük farkınız ve tercih edilme sebebiniz de oluyor misafirleriniz tarafından.
Tabii ki. Yani zaten evet. Temizlik olarak zaten e, nasıl diyeyim, her yerde müşterimize açıktır. Yani kontrol içinde hijyen olarak.
Hı hı.
Yani kontrol etme serbesttir. Müşterilerimiz gelir, her yeri kontrol edebilirler. Gıdalar olarak yedikleri ürünleri kontrol edebilirler. Aldığımız malzemeleri de günlük malzeme olarak alıyoruz. Ee, etinden ne bileyim bütün aldı, giriş yapan bütün ürünleri taze alıyoruz.
Hı hı. Şuayb Bey, e, müşterilerinizden, daha doğrusu misafirlerinizden talep çıkması doğrultusunda Destina Restaurant olarak hizmetlerinizi hangi nokta ve bölgelere ulaştırabilmektesiniz?
Ee, buradan Didim'den Mavişehir, Yeşilkent, yani bütün bütün tabii ki bütün, evet evet.
Hı hı. Aslında yerli ve yabancı Didim'e gelen tüm turistlere Destina Restaurant hizmet vermektedir. Bu şekilde de belirtebiliriz. Efendim, bunun akabininde de misafirlerinizden talep çıkması doğrultusunda ve Destina Restorant'tan hizmet almak istediklerinde sizlere ne şekilde ulaşabilirler? Bunun da bilgisini verelim değerli izleyicilerimize.
Ee, tabii ki Facebook'tan, Twitter, nasıl diyeyim, yemek sepetimizden.
Hı hı.
Ee,
Artı olarak da e, sabit telefonunuzdan ulaşabilirler.
tabii ki tabii ki
Sabit telefonunuzu da verelim değerli izleyicilerimize.
sıfır beş yüz sıfır iki yüz elli altı sekiz yüz on üç yetmiş bir otuz bir e, yetmiş beş ve yetmiş altı.
Vermiş olduğunuz irtibat telefonu ve web adreslerinden değerli misafirler sizlere ulaşıp kaliteli hizmetlerinden faydalanabilir Destina Restorant'ın.
Evet, bir cep cep numaralarımız da var. Evet.
Her sektörün sıkıntısı olduğu gibi sizin sektörünüzün de sıkıntıları olduğunu düşünüyoruz. Biraz da sektör sıkıntılarınız üstünden sohbetimize devam edelim Şuayb Bey.
Müşterilerimize e, ve misafirlerimize çok çok teşekkürler ediyorum. Ve onlardan onur
Onlara hizmet vermekten de onur duyacağınızı belirtiyoruz.
onur kuruyor, duyuyorum. Evet.
Ve henüz sizlerle tanışmamış olan değerli izleyicilerimizi de Destina Restorant'a Aydın Didim'e bekliyoruz.
Evet.
Bizler de sizlere çok teşekkür ediyor ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederiz efendim. Evet değerli izleyiciler, Aydın Didim Destina Restorant'tan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin. Söz Merkez Stüdyolarında.